What I liked about it is that it promotes interfaith, but not just interfaith, inter-ethnic cooperation, interreligious cooperation, as well as interinstitutional within Rochester.
Hizmetin en çok beğendiğim yönü, sadece dinler arası değil, aynı zamanda Rochester'daki farklı etnik gruplar, dinler ve kurumlar arası işbirliğini de teşvik ediyor olması.
Transcends religion, a good deal. Working to create a harmony, a coexistence, I use the term. Transcends religion. Uh, although maybe every religion. My name is Doctor George Eisen.
İsmim Doktor George Eisen.
Uh, I am a professor of political science.
Siyaset bilimi profesörüyüm. Bir yönetici olarak da üniversitenin Uluslararası Eğitim Departmanı'nda yardımcı başkan ve yönetici koordinatör olarak çalışıyorum.
Also in my administrative position, I am an associate vice president as well adjunct director for international. The first time we encountered uh, the Hizmet movement um, by approach
Hizmet Hareketi ile ilk kez Rochester'daki Türk Kültür Merkezi vesilesiyle tanıştım.
by the Turkish uh, Cultural Center here at, uh, in Rochester.
Bize gelip işbirliği yapmak istediklerini söylediler.
They approached us that wanted to have partnership. As head of the International Education Program, I was called in to create a partnership with the Turkish community in general.
Uluslararası Eğitim Koordinatörü olarak Türk toplumuyla işbirliğine davet ediliyordum.
Uh, our university has a special philosophy of creating close ties with the community, especially international community, religious community, national communities.
Üniversitemiz yabancı, dini ya da milli toplumlarla yakın bağlar kurma gibi özel bir misyona sahip. Hizmetle işte bu şekilde tanıştık.
That's how we get first uh, acquainted.
Türk Kültür Merkezi ile, dolayısıyla hizmetle bir anlaşma imzaladık.
We signed an agreement with the Turkish Cultural Center, inter alia with the Hizmet movement.
Bu en az
Um, and it was uh, at least five, six years ago.
beş altı yıl önceydi.
It was also an education for me to get acquainted with uh, Mister Gülen's philosophy.
Sayın Gülen'in felsefesini tanımam, benim için de bir öğrenim tecrübesiydi.
I have many questions as usual as a political scientist.
Bir siyaset bilimci olarak haliyle kafamda birçok soru vardı, anlamak istiyordum.
I wanted to understand. What I liked about it is that it promotes interfaith, but not just interfaith, inter-ethnic cooperation, interreligious cooperation, as well as interinstitutional within Rochester, within this community.
Hizmetin en çok beğendiğim yönü, sadece dinler arası değil, aynı zamanda Rochester'daki farklı etnik gruplar, dinler ve kurumlar arası işbirliğini de teşvik ediyor olması.
What I un- understood immediately promotes coexistence, peaceful coexistence between very diverse groups.
Hizmette ilk gözlemlediğim şey, çok farklı grupların barış içinde birlikte yaşamasını desteklemesiydi.
To give you an example, I was surprised when the Turkish Cultural Center
Örnek verecek olursam, Türk Kültür Merkezi'nin Dünya Çocuk Günü kutlamalarına öncülük etmesi çok şaşırtıcıydı.
initiated the International uh, Day of the Child.
And we organize here on campus, they invited different ethnic communities.
Burada kampüsteki organizasyonda Polonyalı, Makedon ya da Ukraynalı gibi farklı etnik kökene sahip insanları davet edip, onlarla büyük bir kutlamayla bir araya geldiler.
I give you the Polish community, the Macedonian community, the Ukrainian community came together one evening, a major celebration. What was also important for us, one of our mission in the university to have a religious diversity.
Üniversite olarak bizim için de önemli olan diğer bir şey, dini çeşitlilik.
And
Biz onlara yaklaştıkça, bize diğer dinlere ve kurumlara karşı
because we approached them, they provided us a very tolerant Islam toward another religions, toward another uh, institutions.
hoşgörülü bir İslam imajı sundular.
I was impressed, for example, that many of the social events that they organize,
Çok etkilendiğim konulardan birisi de düzenledikleri programlara sadece dini temsilcileri değil, aynı zamanda buradaki toplumun çeşitli liderlerini de davet etmeleri.
not just religious uh, uh, representations uh, are present, but also inviting the civic leaders here of the community. That include from Congress, from uh, the U S Congress I'm talking about, political figures, religious figures, civic figures, educational leaders.
Buna Amerikan Kongre üyeleri, siyasi, dini isimler ve eğitim alanında ön plandaki isimler de dahil.
And it's a very, very beautiful way of combining, creating a community, a harmonious community.
Bu insanları bir araya getirip uyum içinde yaşayan bir toplum oluşturmak adına çok güzel bir yöntem.
In a pluralistic society, we're working to create a harmony, a coexistence, I use the term, which is extremely important to a peaceful society, when each one of us understanding each other.
Karma bir toplumda uyum ve birlikte yaşam adına çalışıyoruz. Bu, barış içinde yaşayan bir toplum oluşturabilmek, birbirimizi anlayabilmek için çok önemli.
Uh, it's very easy to create friction, very easy to create conflict.
İhtilaf oluşturmak çok kolay. Çatışma oluşturmak çok kolay.
Equally important to find the means to create a dialogue, create a communication between very diverse groups.
Bu nedenle farklı gruplar arasında diyalog ve iletişim kurmanın yollarını aramak çok önemli.
What I didn't find in the Hizmet movement, overtly political ambitions or political missions.
Hizmette olmayan şey ise herhangi bir siyasi hedef ya da misyon.
Uh, what I find very unique about the, the movement, that they don't play the political issues.
Siyasi meselelere karışmaması bence bir hareket için az rastlanır bir durum.
They are rather, what they want is finding a means of communication bridging the differences.
Siyasetten ziyade hizmetin amacı farklılıkları buluşturan iletişim yöntemleri geliştirmek.
This is the cornerstone of American society.
Bu Amerikan toplumunun yapı taşlarından.
We as an educational institution constantly communicating with political uh, figures, poli they are our representatives.
Bir eğitim kurumu olarak biz siyasilerle sürekli iletişim halindeyiz. Onlar bizim temsilcilerimiz.
So the Turkish community here has the mandate on the need to communicate with, they are our own representatives.
Dolayısıyla buradaki Türk toplumunun da onlarla iletişim kurma yetkisi var. Hepsi bizim temsilcilerimiz.
That's also the cornerstone of democracy.
Bu demokrasinin de yapı taşlarından.
I can tell you, I am in Washington many, many times.
Washington'da birçok kez bulundum.
I visit the State Department, I visit the Congress, I communicate with my own representative.
Dışişlerini, Kongreyi ziyaret ettim, temsilcilerimle görüştüm.
If I don't communicate, they don't know our needs.
Eğer onlarla görüşmezsek ihtiyaçlarımızı bilemezler.
It is a very important mission of every organization.
Bu her kurumun önemli misyonlarından biridir.
One of their number one priorities is creating dialogue.
Bir numaralı önceliklerimizden biri diyalog kurmaktır.
So this is not an issue of should we, it's a must.
Bu yapsak iyi olur diyeceğimiz bir şey değil.
I think I already mentioned that there are many preconceived ideas about Islam.
Bir zorunluluk. İslam hakkında birçok varsayımın olduğunu söylemiştim.
There are many misconceptions.
Birçok kanının, yanlış anlaşılmanın.
There are many uh, misunderstandings. It is important that a moderate Islamic movement able to convey an image
Ilımlı bir İslami hareketin misyonu ve felsefesi hakkında bilgi vermesi
on knowledge, on understanding about their mission, about their philosophy.
ve bir imaj sunması çok önemli. Bu, günümüz toplumunun önemli bir diğer gerekliliği.
This is another very important mandate of, of, of our modern society.
Açık olunması çok önemli.
It is important to be open.
Asla ikna edilemeyecek insanlar var.
Um, there are people you never will be able to convince, but there are genuine people who don't understand or don't know.
Anlamayan ama bunun farkında da olmayan birçok samimi insan var. Dolayısıyla günümüzün bilgisayar çağında bilgi aktarımı bir gereklilik.
So conveying knowledge, information is a necessity today in a computer age. We are so interconnected.
İnsanlar olarak
twenty-four seven, I use the term slang.
yedi gün yirmi dört saat iletişim halindeyiz.
We are interconnected.
Bir eğitim kurumu olarak misyonlarımızdan biri, insanları bir araya getirmek, çeşitlilik sağlamak.
As an educational institution, one of the number one mission of our, our university is bringing together diversity. Uh, one of, I consider it one of my greatest achievements here, or establishing the Muslim Students Association, bringing in not just Turkish students from the community or from Turkey, but we have a huge number of Saudi Arabian students, Tunisian students, Algerian students.
Bunu buradaki başarılarımızdan biri sayıyorum. Ve sadece Türk toplumundan, Türkiye'den değil, aynı zamanda Suudi Arabistan, Tunus ya da Cezayir'den çok sayıda öğrencinin de olduğu Müslüman Öğrenci Derneği'ni açmamız da bir başarı.
It is key to reflect the world.
Bu bir dünya tablosu yansıtabilmek için önemlidir.
The number one priority is, in my mind, on which I think important in hizmet, is I don't want to convert you.
Bizim için de ve bana göre hizmet için de birinci öncelik, ben senin dinini değiştirmek istemiyorum, sadece saygı duymak istiyorum.
I just want to respect your religion.
Sen de benim dinime saygı duyarsan, benim senin dinine saygı duymam çok daha kolaylaşır, diyebilmek.
And if you respect my religion, it's much easier to respect your religion. And that's basically also the base for interfaith.
Bu aynı zamanda dinler arası anlayışında temelini oluşturuyor.
First, we need to clarify interfaith dialogue is not changing anybody's religion.
Öncelikle dinler arası diyaloğun herhangi bir kimsenin dinini değiştirme çabası olmadığını anlamamız gerekiyor.
It's to, uh, give more tolerance, more understanding.
Dinler arası diyalog, daha çok hoşgörü, daha çok anlayış göstermek demek.
Every person has their own right path. We just need to respect.
Her insanın kendi doğru yolu var.
It's, it's basically interfaith understanding and dialogue is respect toward each individual.
Buna saygı duymamız gerekir. Dinler arası diyalog, temel olarak her bireye saygı duymaktır.
And if we do have this respect, the world will be a much better place on every level.
Eğer saygımız olursa, dünya çok daha güzel bir yer olabilir.
It's Really corresponding my own philosophy of education is the means, number one, for mobility, number two, making well-educated judgments about people, number three, creating a relatively um,
Diğer yandan, hizmetin eğitim vurgusu da benim eğitim felsefemle aynı doğrultuda. Eğitim, toplumda hareketlilik, insanlar hakkında sağlıklı yargılar ve barış içinde bir dünya oluşturmanın bir yoludur.
peaceful world. The different ethnic groups, national groups, religious groups have the, the ability to a, a very productive life.
Farklı etnik, milli ve dini gruplar üretken bir hayat için bu yeteneğe sahiptirler.
Now, if I'm talking about the United States, this is, in my mind, the greatest asset that many countries don't understand.
Amerika'yı düşünecek olursak, bu birçok ülkenin anlamadığı en önemli kavramlardan.
This is a youth culture.
Burası genç bir kültür.
It means uh, age has no play within our society.
Yani bu toplumda yaşın bir rolü yok.
Uh, our university promotes lifetime learning.
Üniversitemiz hayat boyu eğitimi destekliyor.
It's never ending. Education, in many countries, the uniting force, uniting force is military.
Eğitim hiç bitmez. Birçok ülkede insanları birleştirici unsur ordudur ya da aristokrasi.
Another is you have aristocracy.
Amerika'da ise eğitim insanların ortak noktasıdır.
In America, you have education which unites and promotes.
Yani genel olarak eğitim bu toplumda çok önemlidir.
So overall is the most important in this society. What charity creates, a bond, a bridge between people.
Hizmetin yardım kurumlarına gelince, bunlar insanlar arasında bir bağ, bir köprüdür.
Uh, on the fact that they're also functioning in non-Muslim societies, it sends the message that transcends religion, uh, good deed.
Müslüman olmayan toplumlarda da faaliyet gösteriyorlar. Dini aşan bir mesaj veriyorlar. Hayırlı amel.
Although maybe every religion promotes good deed or tells us to do good deed.
Belki her din hayırlı ameli teşvik eder ya da yapmamızı ister.
But when you are reaching outside of your community, I think it's multiple.
Ancak bulunduğunuz toplumun sınırlarını aşınca bu amel katlanır.
Politics is politics, and politics is dirty.
Siyaset siyasettir, kirlidir. Türkiye'de de bir şekilde kirlenmiş.
This happened to be a dirty politics. Um, do I uh, agree?
Buna katılıyor muyum?
Of course not. It's important because by promoting the philosophy of Hizmet, it also promotes Tur- the perception of Turkey and Turkish people.
Tabii ki de hayır. Hizmetin felsefesini destekleyerek Türkiye ve Türk insanı hakkındaki algıyı da desteklemiş olursunuz.
You cannot ignore that uh, the immediate perception of a nation is by the representatives all over the world.
Bir millet hakkındaki algının dünya genelindeki temsilcileri yoluyla oluştuğunu inkar edemezsiniz.
That means that the Turkish, uh, the, the perception of Turkey itself is how Turkish people around the world reflecting on it.
Yani Türkiye algısı, dünya genelinde yaşayan Türklerin onu nasıl temsil ettiğiyle oluşur.
I don't have any reflections if I don't meet you or a person on the streets or uh, that I can make a judgment.
Bir yargımın oluşması adına, eğer seni tanıyıp sokakta görmezsem bir şey bilemem, yargı sahibi olamam.
Sometimes this judgment not right, but most of the time, in this case, Hizmet's mission promotes the reputation.
Bazen bu yargılar doğrudur. Hizmetin oluşturduğu yargıya gelince, hizmet Türkiye'nin itibarını arttırma misyonunu eda ediyor.